John, Fred, Marcus, Johan ve Dimitri. Omen'ın kendine verdiği isimler mi? Yoksa Omen oluşturan insanlar mı? Bu isimler konusunda bilgimiz az. Omen bu halini alıp aklını kaybetmeden önce de zalim, korkutucu ve kötü birisiydi. Kendisi hakkında bilgilerimiz cidden az. Mesela Kingdom ile neden çalışıyordu? Viper ile ilişkisi duygusal boyutta mıydı yoksa amacı Viper'ı kullanmak mıydı? Sage ile nasıl tanıştı? Aklını nasıl kaybetti? Bu soruları cevaplamak çok zor. Çünkü Omen bile hatırlamıyor. Omen çok büyük bir kaza geçirdi ve şu anki halini aldı. Öyle ki herkesin bilgilerini bilen Fade onun ne ismini ne geçmişi hakkında bir bilgi sahibi. Fade'in bu bilgileri bilmemesi Omen'dan korktuğu için değil. Fade, Omen'ın geçmişine diğer ajanların geçmişine baktığı gibi bakamıyor. Çünkü onu kendi içinde bulamıyor. Evrende ve boşlukta dolanmak gibi olduğunu dile getiriyor Omen'ın içine bakmayı. Omen'ın insan hali Valorant protokolünün kurulmasında çok büyük bir rol oynamıştır. Amacı bu kadar gizemli olan birinin neden böyle bir şey yaptığı bugün bile muamma. Onları da diğerleri gibi yarı yolda bırakıp kendi yoluna mı devam edecekti? Halen cevaplayamayacağımız bir sorudur bu. Yanlış anlaşılmasın. Omen bu halini aldıktan sonra bile bir kişiliğe sahiptir. Kendisine olan kazayı koparılmış olarak adlandırır. Peki neyden koparılmış? Kimden ve neden koparılmış? Omen'ın birinci önceliği geçmişini hatırlamak gibi gözüküyor. Yoluna çıkan her şeyi bu yönde yakmaya meyilli. Gözdesi ise yansıması. İki tarafta birbirini öldürüp anılarını hatırlamak istiyor. Omen'ın Sage, Reyna ve Yoru ile güzel ilişkileri vardır. Ama Sage'in dünyanın doğasını bozduğunu söylemiştir. Omen çok güçlü bir Radiant'tır. Bu yetenekler protokolün saygısını kazanmıştır. Düzgün halde Omen bir işi tamamen istenecek şekilde bitirebilen, gösterişten kaçınan, sadece işine odaklanan biridir. Ama gelgitli bir yapısı vardır ve unutkandır. Valorant protokolün kurucularından ve üçüncü ajan olan Omen saf Radiant gücü ile doludur. O kadar güçlüdür ki her defa bir yetenek kullandığında kendisinden bir parça kayıp eder. Işınlanma yeteneklerini kullanırken ise eski formu yok olur ve ışınlandığı yerde yeniden doğar. Omen da eski bilinçlerinin yok olduğunun farkındadır. Yoru'ya ilgisi bu yüzdendir. Yoru'ya yeteneklerini kullanırken eski veya bıraktığı parçaları hissedebilir mi diye sorar. Merak eder çünkü. Yoru ve Omen arkadaşlardır. Omen ruhları da hissedebilir. Reyna ile ilgisi buradan gelir. Ruhları onun gibi hissedebilir mi sorar. Omen cevaplar arıyor ve bu cevaplar ile geçmişe ışık tutma niyetinde. Kendisi büyük bir ajan. Büyük bir Radiant. Belki de Valorant protokolünün gördüğü en güçlü ajanlardan. Hala kendisine ne olduğu hakkında bir soru işareti bulunduruyor. Omen cidden Viper ile beraber miydi? Viper olan kazada Omen'ın bir parmağı var mıydı? Ya da en önemlisi Viper'a olan kaza Omen yüzünden mi çıkmıştı? Sabi'nin Viper olmasının sebebi Omen mıydı? Bu soruları cevaplayamıyoruz. Çünkü Omen Unutkan ve biz de onun gibi unutmaya meyilliyiz. Selamlar, Omen'in hikayesini beğendiyseniz lütfen abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Benim için videoya like atmanız ve abone olmanız çok önemli. Bana da en azından beğendiğinizi bu yönde gösterebilirsiniz. beş dakikanızı almayacak bir şey. Abone olun, like atın.